Edirne İl Genel Meclisi Ağustos ayı olan toplantıları ikinci oturumu bugün gerçekleştirildi. Çiğdem Gegeoğlu başkanlığında yapılan toplantıda 6 komisyon raporu görüşülerek karara bağlandı. Mecliste Saraçhane Köprüsü'nün aydınlatılması için gerçekleştirilecek Avrupa Birliği projesiyle ilgili talep yazısı da görüşüldü.
Interreg İPA Bulgaristan Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı'nın 2021-2027 dönemi birinci teklif çağrısı kapsamında ön başvurusu başarılı bulunan BGTR 023051 numaralı Kültürel ve Doğal Mirasımıza Dokunun isimli projenin nihai başvurusunun yapılmasına, başarı bulunması durumunda uygulanmasına ve proje bitiminden itibaren proje yatırımlarının en az 5 yıl boyunca proje amaçları doğrultusunda kullanılmasına karar verilmiştir şeklindeki kararı oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle karar alınmıştır. Çok teşekkür ederim.
İl Genel Meclisi Başkanı Çiğdem Gegeoğlu da proje hakkında açıklamalarda bulundu.
Kıymetli meclis üyelerimiz, biraz önce de söylediğimiz gibi Edirne tarihi dokusuyla hakikaten bambaşka bir şehir. Özellikle merkez bu açıdan çok avantajlı. Genel Sekreterlik makamı da bir İPA projesine ön başvuru ve bu başvuru olumlu karşılanmış. Birçoklarınızın bildiği gibi Saraçhane Köprümüz vardır bizim. Biraz belki şehrin kenarında kalır. Belki dışarıdan gelen arkadaşlarımız çok görmemiş olabilir ama çok eski bir taş köprüdür. Bu taş köprünün aydınlatılmasıyla alakalı ve projenin devam edebilmesi için bugün bir karar almamız lazım.